Önder Bey, merhaba.
Merhaba.
Öncelikle bizi davet ettiğiniz ve röportaj yapmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bike Pedia dergisi olarak geçen sene de lansmanınıza davetliydik. Bu sene de öyle.
Evet.
Gelişmeler çok güzel. Takip ediyoruz. Ellerinize sağlık. Ürünleriniz çok güzel olmuş.
Beğendiğinize sevindim.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Öncelikle 2020 nasıldı? Beklentilerinizi karşıladı mı? Onlardan bahsetmek ister misiniz?
Tabii. Kısaca bahsedeyim. Bildiğimiz gibi Aralık sonu itibariyle Çin'den başlayan Covid-19 salgını ve Türkiye'ye yansıması işte Mart başlarında oldu. Nisan ayı o ilk başlangıç dönemlerinde hani tüm firmalar ve sektörümüz içinde oldukça tabii durağan ve genelde üretimin olmadığı veya çok sınırlı olduğu bir kapanma dönemi yaşadık. Fakat Mayıs ortalarından itibaren bisiklete olan ilginin yoğun bir şekilde artışını gözlemledik. Bu tabii sadece ülkemiz için değil, aynı bisiklete olan ilgi Avrupa ülkeleri başta olmak üzere diğer birçok ülkede de bu süreç başladı. Fakat ben Türkiye'deki bu bisiklete olan ilginin artışını şöyle önemsiyorum. Avrupa ülkelerinde zaten hani bisiklet kültürünün, bisikletin gerek başta ulaşım amaçlı olarak kullanmak üzere her sahada ne kadar yaygın olduğunu biliyoruz. Ama ülkemizde bu yeterli seviyede olmadığı için ülkemizde böyle bir ivmenin kazanması o sektör adına sevindirici oldu. Bir de tabii şunu da ilave edebilirim. Genelde Türkiye sektöründeki firmalarımızın gerek reklam bütçeleri gerekse bu bisikletin tanıtımına dönük faaliyetleri daha sınırlı olduğu için Bir anda hani bizlerin de dışında başta televizyon kanalları, işte sağlık programları, sosyal medya, burada tabii bisikletin bu ölçüde gündeme gelmesi bizim adımıza çok sevindirici oldu. Bir de şöyle ilave edebilirim. Artık bu süreç içerisinde yerel yönetimlerin bisiklete olan ilgisi de artması sonucu projelerinde başta bisiklet yolları olmak üzere bisikletle ilgili birçok husus projelerinde yer almaya başladı. Ve onu da bugün itibariyle birçok yörede faaliyetlerin sürdüğünü, bir takım altyapıların oluşturulduğunu şu anda görmekteyiz. Bu nedenle koronanın bütün olumsuzluklarına rağmen sektörümüz açısından böyle bir olumlu yansıması oldu. Bu arada bu olumlu yansımanın da sonucunda özellikle Haziran, Temmuz ve hatta Ağustos ayları gerek üreticiler olarak gerekse bizim bayilerimiz olarak bir anlamda satışların patlamasına yol açtı ve sezon sonuna geldiğimizde, 2020 sezonu sonuna geldiğimizde üretim yapan fabrikalarımızda hiçbir stok yok. Aynı şekilde bayilerimizde de hiçbir stok yok. 2020'nin çok olumlu geçtiğini söyleyebilirim. 2021'e baktığımızda şu anda sektör için en önemli konu 2021'deki tedarikin sağlanması. Böyle tabii gerek yedek parça üreticileri veya gerek bu konularla ilgili olan üreticiler de böyle bir talep patlamasına bir anlamda doğal olarak hazırlıksız yakalandığı için Ancak daha önceki yıldaki veriler doğrultusunda üretim programları aldıkları için tedarik süreleri geriye atmaya başladı. Bu tabii benzer durumu bisiklet dışındaki sektörlerde de görüyoruz. Fakat bisiklette daha böyle majör parçaların tedarikçilerinin teslim sürelerinin uzaması 2021'de tedarik anlamında bazı sıkıntıların olacağının bir göstergesi şu anda. İşte bu doğrultuda belki üreticiler daha hani alternatif parçalar kullanaraktan veya diğer başka yan sanayicilere giderekten bu sürecin en azından teslim sürelerinin birazcık daha öne çekme konusunda çabaları var. 2021'in de bu anlamda iyi geçecek bir sezon olduğunu değerlendiriyorum şu anda. Bir de tabii bu Türkiye'deki üreticiler açısından sadece iç piyasa olarak değil, bizlere ihracat imkanlarının da arttığını gözlemliyorum. Çünkü yurt dışından da Türkiye'deki üretici firmalarımıza önemli taleplerin, hatta siparişlerin geldiğini görüyorum. Bu da tabii hem firmamız adına hem de ülkemizdeki sektörümüz adına sevindirici. O şekilde değerlendiriyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Bianchi kısmıyla ilgili hani sormak istiyoruz. Bianchi High-End kısmının satışı hala sizin tarafınızdan yapılmakta.
Evet.
Özellikle almak isteyen kitleler için hani tüm modeller Türkiye'de mevcut mu? Nasıl ulaşabilirler? Ne zaman Türkiye'ye gelecek? Bu konularda bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Şimdi 2021'de Bianchi High-End satışlarımız bu biraz önce de bahsettiğim olumlu yansımaların da etkisi, gerekse tabii Bianchi High-End'in 2021 modellerinin başta tabii Avrupa ülkeleri olmak üzere ülkemizde de çok kabul görmesi nedeniyle Bianchi High-End açısından 2020'yi çok iyi geçirdik. Aynen diğer ürünlerde olduğu gibi Bianchi High-End'de bayilerimizde bir anlamda sıfır stok olarak 2021'e devretti. Ve biz Bu doğrultuda sezonun tabii İtalya'da daha erken başlaması nedeniyle 2021'de ki Bianchi High-End bayilerinin siparişlerini önceden alaraktan Ekim ayı, yani geçtiğimiz Ekim, Kasım ayı itibariyle 2021 modellerini sevk etmeye başladık. Ve şu anda Bianchi High-End bayilerinde bayilerin tercih ettikleri veya sipariş verdikleri, satışını öngördükleri modelleri sevk etmiş olduk ve halen de zaten sevkiyatlarımız devam ediyor Bianchi High-End olarak.
Hı, çok güzel. Harika haber.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Bir de şunu ilave edebilirim. Şimdi bunlar tabii bayilerimizin artı bizim işte yetkili satış arkadaşlarımızın öngörüsü doğrultusunda belirlediğimiz genel ürün gamı içerisinden İtalya Bianchi'nin bunları ithal edip şu anda piyasaya arz ettiklerimiz. Fakat tüketiciler anlamında şöyle de bir çalışma olabilir. Bianchi İtalya'nın web sayfası üzerinden belirledikleri modelleri bayiler kanalıyla veya direkt hani firmamızın iletişim kanallarına da iletmeleri şekliyle onların da tabii ki tedarik imkanı olabilir. Yani onlara da şöyle oluyor zaten. Şimdi bayilerimizdeki ürünlerin modellere göre geliş tarihleri, teslim tarihleri bir anlamda belli olduğu için tüketiciye o yaklaşık teslim tarihlerini vererekten sipariş alabilirler.
Evet.
Bianchi High-End olarak yani şu anda o ürünlerin satışını açtığımız bayiler üzerinden 2021'de de Bianchi High-End'in bu ürün çeşitliliğiyle iyi bir yıl geçeceğinden eminim.
Evet.
Aynı şekilde tabii bu konudaki gerçekten tecrübeli olan Bianchi High-End bayilerimiz de bu öngörüyü benimle paylaşıyorlar. O tabii daha önemli çünkü onlar sahada, onlar tüketiciyle birebir çalışan arkadaşlar.
Evet.
Dolayısıyla da Bianchi High-End'de iyi bir sezon geçeceğini bekliyorum.
Evet, biz de başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Onun yanında Peugeot bisiklet tarafında bu yıl yarış bisikletlerinde karbon bisiklet seçeneği göremedik.
Evet.
Onunla ilgili söylemek istedikleriniz, düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi biz şu şekilde şey yaptık. Bianchi High-End'de yarışta biraz daha sınırlı model kullandık. Fakat o ihtiyacı Bianchi High-End'le esas hani ana konu da Bianchi High-End olduğuna göre orayla dengeli olarak tuttuk.
Evet.
O ihtiyacı Bianchi High-End'le piyasaya arz ederek karşılayacağız.
Hı hı.
Ürünlerde de gördüğünüz gibi bizim Peugeot'da bu yıl ağırlıkta işte trekking katlanır gittikçe yaygınlaşan bir ürün.
Evet.
Trekking gibi, katlanır gibi MTB'de de özellikle daha tercih görecek ürünlere yönelerekten daha spesifik bir ürün gamıyla bu yıl çıkmayı hedefledik. Tabii her zaman olduğu gibi bizim için en önemli konu tabii kalite, ürün kalitesi artı kullandığımız komponentler gibi konulara da önem vererekten ona dönük bir modellerle ve ürün gamıyla çıkmış olduk 2021 için. Bunu şöyle söyleyebilirim. 2021 için bu pandemi nedeniyle daha önceki yıllardaki gibi yaptığımız bayi toplantısı tabii ki yapamadık. Yani ürünün özelliğine binaen online bir toplantı da çok mümkün olmayacağını gördük. Çünkü bayilerimiz ürünleri görmek istiyorlar. Ve bu yıl geniş süreç içerisinde fabrikamızda yani her gün 8 bayimizi davet ederek ona dönük bir planlama yaparaktan bölge bölge geçtiğimiz günden başlamak şekliyle her gün 8 bayimizi burada ağırlıyoruz. Detaylı bilgilendiriyoruz. İşte gerek katalog gerekse satış koşullarını paylaşıyoruz. Bir de tabii bunun şöyle bir faydasını gördük. Birebir çok daha yakın temas içerisinde bayilerle görüşebiliyoruz. Onlara dokunabiliyoruz bir anlamda. Ve onların da tabii bizim için çok önemli olan öneri ve varsa tenkitlerini ilgili arkadaşlar da not alıyorlar. Bu bakımdan da faydalı bir çalışma oluyor şu anda.
Evet. Çok teşekkürler. İlave etmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben de teşekkür ederim. İlave etmek istediğim tek husus, yani beni şahsen bir de sektörümüz adına bisiklet sektörüne olan ilginin artması, artı işte kanallar olsun veya hani basın da sosyal medyada bisikletin çok yer alması, hani sağlık açısından ne kadar yararlı olduğunun toplum tarafından anlaşılmaya başlaması, bir de en önemlisi yerel yönetimlerin artık bütün projelerinde başta bisiklet yolları olmak üzere bisiklete dönük aktivitelerin, faaliyetlerin yer alması, bir de şu anda ihracat yönüyle Türkiye'deki firmalarımıza yönelik yurt dışı ilginin artması bizler için ve benim için de çok sevindirici. Ben de teşekkür ediyorum.
Evet. Sağ olun. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.